Kanalımdan ve mutfağımdan sevgiler saygılar. Bugün sizlere boya kullanmadan bu kadar güzel renkte oluşan bir lokum gibi ayva tatlısı tarifi hazırladım. Buyurun yapımına geçelim. 3 adet ayvayı alıp kabuklarını soyalım. Ayrı bir kasenin içerisine soğuk suyu alıp üzerine limon sıkıp soyduğumuz ayvaları içerisine alalım ki kararmasınlar. Tencerenin içerisine soyduğumuz ayvaların kabuklarını alıp üzerine ayvaları ilave edelim ve üzerine ayvaların çekirdeklerini, 5-6 adet karanfil, 1 çubuk tarçın, 2 adet hibiskus çayı. Ben böyle hazır poşet çay kullandım. Ve her bir ayvanın üzerine de ikişer yemek kaşığı şeker ilave edelim. Üzerine 1,5 çay bardağı su ilave edip ocağın üzerine alalım. Ayvalar yumuşayana kadar orta ateşte pişirelim. Arada bir kapağını açıp şöyle içerisindeki suyu ayvaların üzerine dökelim. Hibiskus çayı rengini bıraktıktan sonra içerisinden alalım. Böyle kaşıkla ayvaların göbeklerine sudan ilave edelim ve rengini tamamen içerisine çeksin. Ayvalar yumuşadıktan sonra ocağın altını kapatıp ocaktan alıp servis tabağına ilave edelim ve suyunu da üzerine gezdirelim. Ortalarına kaymak ilave edip toz antep fıstığıyla da süsleyip servisini yapalım. Tabii ki de süsleme ve servis aşaması tamamen size kalmış. Ayva tatlısı tarifim servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bugünlük benden bu kadar. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.